Dakika. Arkadaşlar iki tane ceviz alalım. Böyle cevizlerin içlerini güzelce yedikten sonra dış kabuklarını da çocuklarımıza kurbağa yapacağız. Hamurdan. Evet.
Gereken malzemeler hamur, ceviz ve göz çizmek isterseniz bir tane şöyle keçeli kalem.
Evet.
Arkadaşlar kurbağa değil bu arada, kaplumbağa yanlış söyledim.
Kaplumbağa, pardon. <laughs> Özür dilerim. Böyle yapıyoruz önce bir.
İçini dolduruyoruz.
İçini dolduruyoruz.
Çok güzel olacak da bu yüzden.
Ondan sonra onun ayaklarını ve kafasını yapacağız şimdi. Bir,
Yapımı aslında çok basit.
bir, dört tane de ayak yapacağız.
Ama o kadar da bebek işi değil.
6 6 tane 6 tane çizgi yapsanız yeter şöyle.
Arkadaşlar
5 tane.
bu kuyruğu olacak.
6.
5.
Bir tane, iki tane de.
Arya'cığım bak, kafa, iki el, sonra iki ayak ve bir tane kuyruk. 6 ediyor.
Evet. Ve böyle şirin.
Şimdi göz çizeceğiz.
Ve 6.
Bakın arkadaşlar. Şimdi bir de göz çizelim.
Ege ben daha hesaplamaları öğrenmedim ama.
Bana ne?
Normal.
Bir tane de göz çiziyoruz. Ve harika tospik bir kurbağamız oldu.
Toşpik.
Tosbiş.
Toşpişimize bakın. Herhangi bir hamurlu olabilir. Pembe ise pembe, yeşil ise yeşil.
Bizim elimizde şu anda mavi hamurumuz vardı. Mavi mavi hamurlardan güzel bir tospik kurbağalar yaptık. Sırtı da cevizden kaplumbağa. Çok güzel oldu.
Ama arkadaşlar bu gerçekten de çok iyi.
Evet, sizler de deneyebilirsiniz.
O zaman hoşça kalın ve bay bay.
Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet, kanalımıza abone olup lütfen like atmayı unutmayın. Bizleri desteklemenizi istiyoruz. Hoşça kalın.